Türkiye kendisine füze satmayan İsrail'e karşı Tel Aviv'i vurabilecek hipersonik füze üretti. İsrail geliştirdiği füze savunma sistemi Barak 8'i Türkiye'ye 2010 yılında satmak istememişti. Sebebi Türkiye'nin bu teknolojiyi İran'la paylaşabileceği düşüncesiydi. 15 yılın ardından bugün üretilen Tayfun balistik füzesiyle Türkiye Barak 8'i aşabilecek füze teknolojisini üreterek İsrail'e cevabını vermiş oldu. Tayfun, Türkiye'nin bugüne kadar geliştirdiği en uzun menzilli balistik füze olma özelliğini taşıyor. İlk atışı 2022 yılında gerçekleştirilmişti. O günden bu yana Roketsan sistemi olgunlaştırarak kısa sürede seri üretim aşamasına getirdi. Yaklaşık 6,5 metre uzunluğunda 610 mm çapa sahip Tayfun, 500 kilometrenin üzerindeki menziliyle kısa menzilli balistik füze sınıfında yer alıyor. Fakat onu asıl öne çıkaran bu menzilde bile santimetre hassasiyetinde vuruş yapabilmesidir. Füze, Roketsan'ın özel olarak geliştirdiği koordinata güdüm sistemi sayesinde hedefini doğrudan vurabiliyor. Bu özellik balistik bir füze için alışılmışın dışında bir hassasiyet sunuyor. Elektronik harp ortamlarına dayanıklı yapısı sayesinde düşman tarafından yapılabilecek karıştırma ve sinyal bozma girişimlerinden etkilenmiyor. Nitekim Rize'den ateşlenen Tayfun deniz yüzeyindeki hedefini tam isabetle vurmayı başarmıştı. Bu testle birlikte Türkiye balistik füze alanında hem menzil hem de doğruluk açısından kritik bir eşiği aşmış oldu. Ancak hikaye burada bitmiyor. Roketsan Tayfun ailesini geliştirmeye ve çeşitlendirmeye devam ediyor. Yeni versiyon Tayfun Block-4 ilk kez İDEF 2025 fuarında tanıtıldı. Bu versiyonun en büyük farkı artık hipersonik hızlara ulaşabiliyor olması. Menzili resmi olarak açıklanmamış olsa da tahminler yaklaşık 1000 kilometre civarında. İskenderun-İsrail arası mesafeyi göz önüne bulundurduğumuzda bu menzil oldukça yüksek bir kapasiteyi temsil ediyor. Akdeniz ve Ege'de kritik hedefleri kapsama altına alabilmesi, Türkiye'nin stratejik caydırıcılığını güçlendiriyor ve denizlerdeki operasyonel derinliği arttırıyor. Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci'nin açıklamasına göre Block-4 tüm uçuş süresi boyunca Mach 5'in üzerinde hızla seyrediyor ve hedefini yine bu hızla vurabiliyor. Bu özellik Tayfun Block-4'ü sadece balistik değil, aynı zamanda hipersonik bir füze haline getiriyor. Balistik füzeler atmosferin üst katmanlarını kullanarak yüksek hızlara ulaşabilir. Bu onları düşman hava savunma sistemleri için son derece zor hedefler haline getirir. Modern balistik füzeler gelişmiş güdüm sistemleri sayesinde santimetre hassasiyetine yaklaşan doğruluk sağlayabilir. Bu da stratejik hedeflere doğrudan saldırı imkanı verir. Tayfun Block-4 farklı başlık tipleri ve görevlerle hem kara hem de deniz hedeflerine uyarlanabiliyor. Yaklaşık 7 ton ağırlığında olacak bu füze stratejik hedeflere karşı kullanılmak üzere tasarlanmıştır.
Hedef kitlesi komuta kontrol merkezleri, hava savunma sistemleri, askeri hangarlar ve kritik tesislerdir. Yüksek hızı sayesinde düşman radarları tarafından tespit edilmesi ve etkisiz hale getirilmesi çok zor olacak. Ayrıca yön değiştirme kabiliyeti ile taktik esneklik sağlıyor ve hedef dışı zararları minimuma indiriyor. Bu teknoloji Türkiye'nin yerli Ar-Ge ve üretim yeteneklerini ileri seviyeye taşıyor ve yeni nesil savunma sistemlerinin geliştirilmesi için önemli bir altyapı sunuyor. Tayfun Block-4 sadece bir silah sistemi değil, aynı zamanda Türkiye'nin teknoloji ve savunma kapasitesinde önemli bir sıçrama anlamına geliyor. Küresel açıdan bakıldığında hipersonik balistik füze geliştirebilen ülkeler oldukça sınırlı. Rusya, Çin, Amerika ve sınırlı olarak Hindistan ile Kuzey Kore bu teknolojiye sahip. Tayfun Block-4 Türkiye'yi bu ileri teknoloji ligine taşıyarak stratejik gücünü ve prestijini arttırıyor. Roketsan, Tayfun Block-4'ün 2026 yılından itibaren seri üretime geçeceğini açıkladı. Bu Türkiye'nin uzun menzilli balistik füze kabiliyetinde yeni bir dönemin başlangıcı anlamına geliyor. Tayfun ailesi artık sadece bir balistik füze değil, Türkiye'nin stratejik caydırıcılığının sembollerinden biri haline geldi. Her yeni test menzili ve vuruş hassasiyetini arttırıyor. Görünüşe göre Roketsan'ın geliştirme çabaları sadece Tayfun ile sınırlı değil. İlerleyen yıllarda farklı görev tipleri için yeni blok versiyonlarının geliştirilmesi de bekleniyor. Deniz platformları için geliştirilecek versiyonlar Türkiye'ye Akdeniz ve Karadeniz'de stratejik üstünlük sağlayacak. Füzenin geliştirme süreci radar, yön bulma, elektronik harp ve savaş başlığı teknolojileri dahil olmak üzere diğer ileri savunma sistemleri için de bir teknoloji tabanı oluşturuyor. Böylece Türkiye ileri seviye savunma teknolojilerini yerli kaynaklarla geliştirme kapasitesine sahip oluyor. Stratejik açıdan bakıldığında Tayfun ailesi Türkiye'nin caydırıcılık kabiliyetini ciddi biçimde arttırıyor. Bölgesel güç dengelerinde kısa ve orta menzilli tehditlere karşı etkili bir karşılık kapasitesi sunuyor. Aynı zamanda diplomatik müzakerelerde Türkiye'nin elini de güçlendiriyor. Hipersonik Block-4 versiyonu sadece bir silah değil, aynı zamanda Türkiye'nin stratejik mesajını ileten bir araç haline geliyor. Rakipler ve bölgesel aktörler bu gelişmiş teknoloji sayesinde Türkiye'nin kendi güvenliğini koruyabilecek ve kritik hedefleri de muhafaza edebilecek yetkinlikte olduğunu anlayacak. Bu da potansiyel saldırıları caydırma ve krizleri kontrol altına alma konusunda önemli bir avantaj sağlıyor. Özetle Tayfun, Türkiye'nin kendi imkanlarıyla geliştirdiği ilk kısa menzilli balistik füze olarak tarihe geçti. Tayfun Block-4 ise bu başarıyı bir adım ileriye taşıyarak hipersonik döneme geçişin kapısını aralıyor. Türkiye artık sadece menzilde değil, teknolojide, güdümde ve stratejik kabiliyette yeni bir seviyeye ulaşmış durumda. Tayfun ailesi hem teknik hem de diplomatik açıdan Türkiye'nin bölgesel ve küresel gücünü pekiştiren önemli bir sembol haline geliyor.